İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün sizlerle 22 Şubat Salı günü Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak maçları değerlendireceğiz. Türkiye Ligi'nde Başakşehir maçı var, ona bir değineceğiz. Şike Ligi diyoruz, Seri B, Seri B'den bir tane kombine yapacağız. Championship'ten bir tane kombine yapacağız. Ama hepsinden önce sabah kahvaltımız dediğimiz Avustralya Lig A'ya değineceğiz. Şimdiye kadar 13'te 13'üz, bakalım şimdi ne yapacağız diyelim. Maçlarımıza başlamadan sizlerden beğeni rica edeceğiz dostlar. Beğeniler bizler için çok önemli biliyorsunuz. Hatta şöyle bir 1000 tane beğeniyi görelim. Şampiyonlar Ligi ana kuponumuzu da Telegram ana grubumuzda paylaşalım. Grubun linki de burada dostlar. İsteyenler gelebilirler. Hafta içinde, hafta sonunda canlı paylaşımlar yapıyoruz grubumuzda. Kornerlerimizi sayıyorsunuz. İçeride olan dostlarımız zaten konuya hakimler. Yani videoyu bir kısa durdurup beğeni tuşuna basarsanız bizler için çok sevindirici olacaktır diyelim. Kağıt kalem hazırsa hadi maçlarımıza başlayalım. Önce kahvaltı demiştik. Melbourne City, Central Coast Mariners. Mariners ligin loser'ı zaten. Aksine Melbourne City winner. Geçen sene şampiyon oldular zaten. Takım profilini sizlere defalarca anlattık zaten ama maç ne olur ona gelelim asıl. Maç sonucu 1 olur diye düşünüyoruz dostlar. Oranı biraz düşük, 1.37 ama City'ye artık daha fazla oran açmıyorlar tabii ki. Özellikle karşılarında böyle vasat bir ekip varken de 1.37 bence güzel bir oran. Sabah sabah açılış diyebiliriz en fazla. Ligimize geçeriz. Ligimizde Başakşehir ile Konyaspor'un maçı var. Zirvenin en yakın takipçileri diyeceğiz de pek zirveyle açıkçası alakaları kalmadı. Artık bundan sonraki hedef Şampiyonlar Ligi elemelerine kim gidecek? Yani ikinci kim olacak? Bu arada bilmeyenler için şunu da söyleyelim. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım olmayacak dostlar. Bir elemelerden geçilecek. Elemeler sonucunda Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimalimiz olacak ki bence çok düşük. Ama Konyaspor'da öyle bir profil var sanki. Hani oyuna lezzet katmak istiyorlar. Özellikle son oynanan Kasımpaşa maçında bizlere 8 gol izlettiler. En son canlıdan 6.5'larını falan alıyorduk. Gerçekten güzel de kazandık. Ama Toto'da bize zarar verdi. Biliyorsunuz Konyaspor demiştik. Toto'da da bu arada 12 yapmışız. Ona da Toto programımızda ayrıca değiniriz diyelim. Bu maça gelirsek maçta iki takım da şunun farkında. Bir hata yaparsak bedeli çok ağır olur. Bu iki takım da aslında topu iyi gezdirebilen, iyi pas oyunu oynayan takımlar. Dolayısıyla golü bulduktan sonra bol bol pas yapacaklardır. Ama karşılarında da gole reaksiyon verebilen takımlar var. Dolayısıyla yine bir reaksiyon alabileceğimizi de düşünüyorum ben açıkçası dostlar. O yüzden karşılıklı gollere gidelim. Oranı da çok güzel. 1.62 ele gelir bir oran. Başka ne yapmak istersin? İstersen bu oranı düşürürsün. Daha minimal bir oran var. Konyaspor'un 0.5 üstü, yani Konyaspor bir gol atar. O da 1.34. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum açıkçası diyelim ve geçelim Şike Ligimize. Bayılıyorum böyle hitap etmeye bu lige. Sizler de zaten neler yaşandığını görüyorsunuz. Hiç beklemediğimiz takımlardan beklemediğimiz sonuçlar çıkıyor. Bu karşılaşma mesela biraz daha düz geçecektir diye düşünüyorum. Pisa evinde Parma'yı ağırlayacak. Parma yine böyle dikey aşağı doğru dümdüz çakılıyor dostlar. Belki hatırlayanlar vardır. Yıllar önce de aynı senaryolar yaşanmıştı. Parma ta Seri D'den tekrar gelmeye çalışmıştı. Tabi o zamanlar yolsuzluk olayları vardı, iflas olayları vardı. Kulüp bu yüzden bu kadar sıkıntıya düşmüştü. Çok çok önemli Futbolcuları satmıştı. Ama hikaye aynı şekilde gitmeye devam ediyor. Ha bu sene Seri B'den düşerler mi? Bence düşmezler ama cepten yediklerini söylememiz gerekiyor. Hatta ufak da keyiflik bir ayrıntı verelim. Parma'nın kalesinde şu anda Buffon var dostlar. Son iki haftadır gerçi kalede değil ama kaleyi normalde Buffon koruyor diyelim. Maça ne diyeceğiz? Parma'yı bu kadar gömdük tabi. Dolayısıyla bir Pisa galibiyeti önereceğiz. Maç sonucu birin oranı 1.97 ama bu maçı tekten alamıyorsunuz. Biliyorsunuz dünyanın en saçma şeylerinden biri olan MBS kuralına takılıyoruz. Yurt dışındaki dostlarımız tabi tekten de deneyebilirler. Çok daha mantıklı olacak hatta. Bilmeyenler için de MBS kuralı şöyle bir şey dostlar. Karşılıklı tavla oynayacağız diyelim ki. Tavlada kim kazanır diye iddiaya giriyoruz ama yan masada iki kişi daha tavla oynuyor. Ahmet'le Mehmet. Onların tavlasında kimin kazanacağını bilirsek o zaman biz kazanıyoruz dostlar. Yani kendi bildiğimiz ve oynamak istediğimiz şeyi yapamıyoruz. Yanına kimi zaman hiç bilmediğimiz bir tahmin koymak zorunda kalıyoruz. Hatta en çok da onlardan patlıyoruz. Yine oraları deşmeyelim, işimize bakalım. Yine bir Ahmet'le Mehmet tavlası maçı koyalım o zaman. Spal'la Ternana karşılaşacak. Spal da bir iki sene önce Serie A görmüştü. Belki hatırlayanlarınız vardır ama geldikleri gibi geri döndüler. Bu sene de ligde çok iyi günler geçirmiyorlar. Dolayısıyla maçın tarafını almak bayağı riskli olacaktır dostlar. Ama mesela golleri tercih edebiliriz. Özellikle Ternana tarafının geçen hafta Parma karşılaşmasını izledik. Gruplarımızdaki dostlarımız bilirler. Aslında ben genelde sıradaki gollere giderim ama mücadele öyle bir mücadeleydi ki gollerini seçemiyorduk. Kimin atacağını tahmin edemiyorduk. En fazla 0.5, 1.5 üstü şeklinde alabildik. Çünkü özellikle Ternana savunmasında çok ciddi boşluklar görüyorduk. Parma'nın hızlı ataklarını görüyorduk ve golleri görüyorduk. Bu sefer de Spal'ın o Ternana savunmasını aşabileceğini düşünüyorum dostlar. Ama Spal tarafında da aynı sıkıntıları söyleyelim. Yine savunma zafiyetleri olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla Ternana da bir gol bulacaktır diye düşündüğümüz için karşılıklı golleri alabiliriz. Bunun oranı da 1.58. Bunu da Pisa maçı ile birleştirirsek ikisinden 3'ün üstünde oran alıyoruz. Bence çok tatlı bir oran. Mecburen ikisini birleştiriyoruz açıkçası diyelim ve geçelim İngiltere'ye, Championship'e. Championship'te aslında yine bir sürü maçımız var dostlar biliyorsunuz ama biz iki tane maç alalım sadece. Vaktinizi de çalmayalım. Sadece kuponumuza koyacağımız maçları sizlere anlatalım. Hull City Barnsley konu geçecek. Bu arada şu detayı sizlerle paylaşayım. Bu maçın skorunu sizlere soracağız ama skoru beni dinlemeden önce yazarsanız daha iyi olacaktır. Çünkü haftalardır şöyle bir şey yaşıyoruz. Barcelona Atletico Madrid maçında skoru sorduk, bilen olmadı. Trabzonspor Alanyaspor maçında skoru sorduk, bilen olmadı. Ve yine Toto videomuzda bir maçın skorunu sorduk. Onu da bilen olmadı dostlar. Yanlışım varsa düzeltin tabii, yazın. Eğer ki skoru bildiyseniz bizlerle paylaşın. Çünkü bilen dostlarımızı gruplarımızda ağırlayacağımızı söylemiştik. Ama herhalde birazcık ben de algıları değiştiriyorum diye düşünüyorum. Mesela Trabzonspor maçında ana tercihimiz 8.5 üstü kornerdi. Ama maçın karşılıklı gollere gidebileceğini videonun bir yerinde söylemişiz. Ve genel anlamda skor tahminleri hep karşılıklı goller üstüne. Yani 3-1'ler, 2-1'ler, 1-1'ler gibi geldi. O yüzden beni dinlemeden bu maçın skorunu yazın. Bilen 3 kişiyi Telegram canlı grubumuzda bir ay boyunca misafir edelim. Maça gelirsek çok güvenmemekle beraber Hull City'nin Barnsley'i kazanabileceğini, yani aslında bir zahmet de yensin diyoruz ya dostlar. Öyle bir mücadele olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Barnsley çok kötü durumda. Ha geçen 1-2 hafta önce Queen's Park Rangers'ı yenmediler mi? Yendiler. Ama o maçın öncesinde de Queen's Park Rangers'ın ne kadar kötü bir oyun oynadığını sizlere zaten anlatmıştık. Tabii şuna da değinelim. Hull City çok mu iyi? Hiç iyi değiller. Şota geldiğinden beri maç kazanamıyor ama bir zahmet Barnsley'i de yenin be kardeşim diyerek maç sonucu 1 diyeceğiz dostlar.
Oranı 1.74. Bunu neyle birleştireceğiz? Bizim takımın maçıyla birleştirebiliriz dostlar. Bournemouth son 3 haftadır bizlere hep alayım canım modunda para kazandırıyor. En son oynayacakları Nottingham Forest karşılaşmasının iptal olduğunu bu arada belirtelim. Sebebini bilmeyenler ve soranlar olmuş. Onu da izah edelim dostlar. Özellikle geçen hafta Avrupa'yı kasıp kavuran bir Younes kasırgası vardı dostlar. Özellikle Belçika'da ve Hollanda'da bir sürü maçın iptal olmasına sebep olmuştu. Bu kasırga aynı zamanda Vitality Stadyumu da zarar verdi. Dolayısıyla maç iptal olmak zorunda kaldı. Bu detayı niye verdim? Dostlar aslında soranlar oluyor. Ya maç ertelendi. Biz bu maçı kuponumuza koymuştuk. Şimdi ne olacak? O maç 24 saat içerisinde oynanmazsa senin oynadığın maçın oranı 1 sayılacak. Atıyorum diğer maçında 2 oran veriyorsa sadece o maçın 2 oranı baz alınacak. Yani 2 çarpı 1 yine 2'ye gelecek. Dolayısıyla o maçın oranı sayılmayacak diyelim. Peki buralara niye girdik? Bournemouth'u dinlenmiş göreceğiz dostlar. Yani 12 gündür maç yapmayan bir Bournemouth takımı var ve dinlenmiş bir Bournemouth'un çok daha tehlikeli olacağını düşünüyoruz. Rakip Swansea'ya çok kısa değinirsek gününde ise gerçekten iyi top oynayan bir Swansea var ama çok dengesiz bir takımlar. Hani gününde ise 3 tane gol atabilirler ama gününde değillerse de mesela geçen haftaki Sheffield karşılaşması gibi ilk yarıdan 3 tane gol yerler. Muhtemelen bu maçta da öyle olacaktır diye düşünüyorum. Bournemouth Swansea'yı ezer geçer diye düşünüyorum. Dolayısıyla maç sonucu 2 diyeceğiz. Kuponun ideal olmadığının üstünü defalarca çizelim dostlar. Oranı 3.60 çok güzel ama gerçekten ideal bir kupon değil. Deneyelim, az para atalım. Ha bir tane de riskli oran söyleyeyim sizlere. Bournemouth handikaplı kazanır başlı başına 3.65. Yurt dışında belki de bu oran 5'lere kadar çıkıyordur. İsteyen bunu da tekten deneyebilir diyorum. Maalesef fazla fazla güveniyoruz Bournemouth'umuza. Umarız bizi utandırmaz diyelim. Ve gelelim sebebi ziyaretimize. Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi maçları yine başlıyor dostlar. Geçen hafta Salı ve Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde kuponlarımız hatasız gelmişti. Perşembe günü de UEFA Avrupa Ligi'ndeki kuponumuz hatasız gelmişti. Umarız yine öyle bir hafta geçiririz diyelim. Umarız kaldığımız yerden devam ederiz diyelim. Ya bizim bu videodaki başarımızdan ziyade bu kuponlar geldiği sürece gruplarımızdaki dostlarımız da tabii ki kazanıyorlar. Bizler için de asıl mutluluk bu diyelim ve geçelim Chelsea Lille mücadelesine. Son Lille maçını maalesef izledik dostlar. Gerçekten rezalet bir futbol vardı. Maçın sonlarına doğru son 15 dakika gibi hatta Burak Yılmaz'ı oyun dışına aldılar. Burak'a gerçekten maçta çok küfür eden dostumuz da olmuştur belki ama geçen sene bu takımı şampiyon yapan adamlardan bir tanesini de yuhlayarak sahadan çıkartmazsın bence. Tabii şu da bir gerçek. Sen Lille takımıysan, geçen senenin şampiyonuysan Fransa'da ligin en alt sıra takımlarından bir tanesi olan Metz'i de yen be kardeşim. Hani 90 dakika bir tane varlık göster. Gerekirse bir gol at, bir tane de ye. Ama bu maçı 0-0'a götürme. Yani seni orada izleyen binlerce de taraftar var. Gerçekten sinirlerimizi bozan bir mücadele oldu. Hatta WhatsApp grubumuzda sıradaki gol Lille de vermiştik ama gelmemişti. Yani dediğim gibi her maçta da kazanmıyoruz. Kaybettiklerimiz de oluyor. Öte yandan rakip Chelsea muhteşem mi oynuyor? Hiç alakası yok. Ama gol pozisyonları görüyoruz, aksiyonlar görüyoruz. Defalarca kaçırılan pozisyonları görüyoruz dostlar. O önemli bir ayrıntı. Yani bir maça gidersin 30 tane pozisyon olur, kaçırılabilir. Ama Lille maçında böyle bir şey yoktu. Pozisyon yoktu zaten. Tabii Chelsea maçında da şuna inanmıştık. Dedik ki Chelsea gol atacak. Onu da WhatsApp grubumuzda vermiştik. Yine son dakikalarda Hakim Ziyech'in golüyle Chelsea yine 3 puanı kapmıştı. Bu karşılaşmada ne olur derseniz davul bile dengi dengine diyoruz ya, burada hiç o Olmadığı için Chelsea'nin turu zaten geçeceğinden eminiz. Peki ne yapmak isteyecektir? Sahasında Lille'den avantajlı bir skor almak isteyecektir. Bu 1-0 veya 2-1 gibi bir farklı skor olursa bence Chelsea'ye ya da Tuchel'e yetmez dostlar. O yüzden Chelsea'nin handikapı bu maçta çok mantıklı olacaktır. İsteyenler bunu değerlendirebilirler. İsteyen dostlarımız da ilk yarıdan Chelsea'nin maçı çözeceğini düşünebilirler. İlk yarı Chelsea galibiyeti alabilirler. Ama biz ne alacağız diye sorarsanız Chelsea handikaplıyı tercih edeceğiz. Bu maçın daha bir sürü şeyine değineceğiz. Kornerlerine değineceğiz, kartlarına değineceğiz. Ama WhatsApp grubumuzda değineceğiz dostlar. Yine Şampiyonlar Ligi kornerleriyle bir kupon oluşturacağız. Yurt dışına Championship kornerlerini de önerebileceğiz. Ve umarız onlarla da WhatsApp'taki ailemize kazandıracağız diyelim. Anlatıyorum ama yer var mı da bilmiyorum açıkçası. Yani çok az bir yerimiz kalmıştı zaten. TFF maçlarımızı, Özge ile La Liga'mızı, Umut'la NBA'mizi takip etmek istiyorsanız, bizden kornerleri almak istiyorsanız, kasa yönetiminize de yardımcı olmamızı istiyorsanız WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz diyelim. Gruba katılmak için alternatiftahminler@gmail.com adresinden bizlere yazabilirsiniz ya da bir Instagram sayfamız var. Alternatif tahminler yazınca Instagram'a çıkıyor. Oradan da bizlere özelden yazarsanız sizlere yardımcı oluruz diyelim. Mümkünse Telegram grubumuzda yazmayın çünkü çok fazla dolandırıcı var. Bunları da videomuzda ufak ufak söylüyoruz. Onlara da aldanmayın. Kullanıcı adlarına dikkat edin. Özellikle başlıklarda belirtiyoruz dostlar. Dediğim gibi sizleri ağırlamaktan memnuniyet duyarız diyelim. Geçelim son maçımıza. Villarreal Juventus. Estadio della Ceramica'da gecenin maçı. Tarafına girmek gerçekten yürek ister dostlar. Ha, bize taraf soruyorsanız maç sonucu 0 deriz. Hatta bence Allegri'ye de uyacaktır. Oradan 0'ı al kardeşim. Dön İtalya'ya. İtalya'da bir 2-0 al oradan. Hop turu geç git. Ha bu anlattığım çok mu kolay değil. Neden? Çünkü haftalardır çok formda Villarreal izliyoruz dostlar. Ama bir tane açığını görüyoruz ki Emery de bunun çok farkında. Stoper tandemini ve sağ sol bekleri gerçekten beğenmiyoruz. Hatta Emery'nin de beğenmediğini görüyoruz. Emery her hafta sağ sol bekleri düzenli olarak değiştiriyor. Her hafta her maçta farklı farklı bekler kullanıyor. Çünkü savunmadaki problemi hala çözebilmiş değil. Bu savunmayı Juventus aşabilir mi? Bizce aşabilir. O hatayı değerlendirebilir ve Villarreal kalesinde gol bulabilir. Peki Villarreal gol bulabilir mi? Böyle bir Danjuma ellerindeyken bence Villarreal de gol bulabilir. Karşılaşmanın 1-1 biteceğini düşünüyoruz dostlar. Bu da skor tahminimiz olsun. O yüzden karşılıklı gol mantıklı olacaktır. Bir tane riskli kupon yapalım Şampiyonlar Ligi'ne. Ana kuponumuzu dediğimiz gibi beğenilerden sonra yapacağız demiştik. Riskli kuponumuz şöyle olsun. Chelsea'nin handikaplı galibiyeti. Bu maçın da 0'ı ikisinden 4.60 civarı oran alıyoruz. Şu 1000 beğeniyi de geçelim. Hayırlısıyla ana kuponumuzu da Telegram grubumuzda verelim dostlar. Kaçıranlar için Telegram grubumuzun linki burada diyelim. Umarız verdiğimiz her şey gelir. Umarız sizlere çok kazandırırız diyoruz dostlar. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına hepinize bize vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz. Beğenileri unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gerisi bizde. Çünkü İddiada Kazananlar Kulübü desteklerinizle büyümeye ve kazandırmaya devam edecek.